Günlük rutin çekeceğiz. Otel günlük rutin. Şimdi tatildeyiz. Bugün tatildeki birinci günümüz. Baba gel. Birinci günümüz. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün babamdan özel bir, ay, babamdan gizli bir video çekeceğiz. Gelin. Babam şu anda yüzüyor havuzda. Ben de sessiz olan. Arkadaşlar babam da gizli video çekecek. O zaman gidiyoruz. Herhalde boğulmaya gidiyoruz.
Thank you. And so lovely guests, the last ten minutes for the water polo game with Mister Batu together. We are welcome all of you in our pool middle. İşte değerli dostlar, değişik maçı polo game with Mister Batu. Mevcut olması was Basina. Evet sevgili misafirlerimiz, son on dakika diyoruz top oyunumuz için. Batu arkadaşımızla beraber katılmak isteyen tüm misafirlerimizi orta havuzda bekliyoruz. Come on Litore Resort, come on everybody, shake your bodies, water polo game time.
Babam gel. Baba bu tarafa gel gel. Gel arkadaş. Çok bir tane sürprizim var. <laughs> Arkadaşlar video çekecek. Babam bilmiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi tatildeyiz. Bugün tatildeki birinci günümüz. Baba gel. Birinci günümüz. Birinci. Aa getiriyorum. Kamerayı. Kamerayı get. Suya batırayım mı? Arkadaşlar suda ses çekmiyor. Güzel miydi arkadaşlar?
Güzel, güzel mi?
Şimdi sana bir şey yapacağım. Yap. Günlük rutin çekeceğiz. Otel günlük rutin. Baba sen hazır mısın?
Hazırım.
Dur baba.
Hadi.
Düşersen kurtarsın ama söylemişim gibi yapayım.
Hadi bir, iki, üç deyip dalıyoruz. Var mısın?
Hayır. Dur.
Niye?
<laughs> Suda babanın sesi var.
Yavaş şortun ince.
Arkadaşlar şimdi kamerayı bana ver.